Herkese merhabalar. Bugün sizlere pastanelerde yediğiniz profiterol tarifi vereceğim. Hem çok basit hem de aşırı lezzetli bir tarif. Hemen tarife başlayalım. Krema için ben şöyle bir paket kadar yüzde otuz beş yağlı kremayı şöyle küçük bir tencereye aldım ve ocakta kaynama noktasına gelene kadar ısıtacağım. Kaynama noktasına kadar gelip kenarları köpük köpük olan kremamı ocaktan aldım ve içerisine yaklaşık yüz seksen gram kadar bitter çikolata ekliyorum. Ve güzelce karıştırarak ganajımı oluşturmaya başlıyorum. Evet, gördüğünüz gibi sürekli karıştırarak ganajımı hazırladım. Şahane bir kıvamı var. Şimdi ganajımı bir kenara alıyorum ve kremamın kalan kısmını hazırlayacağım. Ben eklerimin kremasını farklı bir şekilde yapıyorum. Doktor Oetker'in üç dakikada hazırlanan margarinli ve bir buçuk su bardağı kadar sütle hazırlanan kremasını kullanacağım. Şöyle sütümü de içerisine ekliyorum. Margarinimi de içerisine eklemiştim. Ve şimdi bu karışımı yaklaşık üç dakika kadar çırpacağım. Yaklaşık üç dört dakika kadar çırptığım kremamın kıvamı gördüğünüz gibi çok güzel görünüyor. Şimdi içerisine daha önce hazırlamış olduğum ganajımı ekliyorum ve ikisini güzelce karıştıracağım ve sıkma torbama dolduracağım. Biz de bu arada hamurumuzu hazırlayacağız. Evet, kremam gördüğünüz gibi güzel bir kıvama ulaştı. Şimdi kremamı ben şöyle bir sıkma torbasının içerisine dolduracağım. Sizler dilediğiniz şekilde saklayabilirsiniz. Ben şimdi içerisine dolduruyorum. Evet, benim kremam hazır. Şimdi dolaba kaldırıyorum ve hamurumuzu yapmaya başlayalım. Hamurumuz için yarım paket kadar margarini şöyle tencereme aldım. İçerisine bir su bardağı kadar su ekliyorum ve güzelce ikisini eriteceğim. Yağ ve su karışımım güzelce eridikten sonra bir yemek kaşığı kadar toz şeker ve yarım çay kaşığı kadar tuzu içerisine ekleyip şöyle bir karıştırıyorum. Şekerim eridikten sonra içerisine bir su bardağı kadar unu direkt şöyle hemen hepsini boşaltıyoruz ve hızlı hızlı karıştırarak unumun kokusu çıkana kadar kavuracağım ve sertleşmeye başlayacak gördüğünüz gibi. Evet, şöyle kıvamını sizlere göstereyim. Gerçekten çok güzel bir kıvamı oldu. Şimdi hamurum tamamen ılıyana kadar bekleyeceğim. Daha sonra yumurtalarımı ekleme aşamasına geçeceğim. Ben hamurumu şöyle çırpma kabıma aldım ve güzelce ılımasını bekliyorum. Tamamen ılıyan hamurumun içerisine teker teker dört tane yumurta ekleyeceğim. Ilımasını mutlaka bekleyin, yoksa yumurta içerisinde pişecektir arkadaşlar. Şöyle önce bir tane yumurtamı ekliyorum ve mikser yardımıyla güzelce çırpacağım. Daha sonra tek tek diğerlerini de aynı şekilde çırpacağım.
Evet, şimdi şöyle kaldırıyorum. Gördüğünüz gibi hamurum şahane olmuş. Şimdi uç kısmını çıkartacağım. Evet, sizlere şöyle kıvamını da göstermek istiyorum. Gerçekten çok güzel bir kıvamı var. Şimdi ben yine şöyle sıkma torbasına dolduracağım ve boru uçlu, e, aparat taktım ucuna. Bu aşamada fırınımızı yüz yetmiş derece fanlı fırına ayarlıyoruz, alt üst ayarına. Isınmaya başlasın. Biz de şekil vererek yağlı kağıt veya silpat serdiğimiz tepsimizin içerisine dizmeye başlayacağız. Şimdi önceden ısıttığım yüz yetmiş derece fanlı fırında yaklaşık yirmi yirmi beş dakika kadar kontrollü pişireceğim. İlk yirmi dakika kesinlikle kapağını açmıyorsunuz. Sönerler. Gördüğünüz gibi gayet güzel bir şekilde puf puf pişmişler. Şimdi fırından çıkartacağım ve tamamen soğumalarını bekleyeceğim. Evet, şimdi soğuyan hamurlarımın ortalarını şöyle kesiyorum. Alttan da sıkabilirsiniz fakat ben içlerine bu şekilde sıkacağım. Daha güzel görünüyor bence çünkü. Ve şu şekilde açtıktan sonra sizlere göstermek için böyle yapacağım. Geri kalanları normal yapacağım. Kremamı dolaptan çıkarttım. Ve gördüğünüz gibi kıvamı şahane kremamın. Şöyle güzelce dolduruyorum. Sizler sade krema da yapabilirsiniz. Şu şekilde sıktıktan sonra ağzını şu şekilde kapatıyorum. Ve gördüğünüz gibi şahane görünüyor. Şimdi sunum tabağıma hepsini tek tek bu şekilde dizeceğim. Evet, gördüğünüz gibi ben şimdi bir porsiyon olarak dört tanesini bu şekilde koydum ve önceden hazırladığım hazır çikolatalı sosu ben üzerine dökeceğim. Sizler kendiniz çikolatalı sos yapabilirsiniz ya da bakkallarda, marketlerde satılan çikolatalı soslardan alıp benim gibi bu şekilde süsleme yapabilirsiniz. Gerçekten çok lezzetli ve çok pratik bir tarif. Denemenizi kesinlikle tavsiye ediyorum. Denerseniz yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Görüntüsü ve lezzetiyle herkesin hazır zannedeceği bir tarif. Denemenizi tavsiye ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.